Bakın, Arapça kutsal bir dil olsa eyvallah diyeceğim, problem kalmayacak ama öyle bir şey değil. Arapça Kur'an'la gelen bir dil değil. Yani Kur'an'a özel bir dil değil. Arapça Kur'an yokken de vardı. Mekkeli müşrikler, putperestler zaten Arapça konuşuyordu, Arapça yazıyordu. Hatta Kur'an o insanlar anlasın diye zaten özellikle Arapça indiğini söyler ve Zuhruf suresi 3. ayette bunu belirtir. Siz anlayasınız diye Arapça indirdik der. Çünkü o insanlar Arap'tır. Biz Arap mıyız? Bakın bugün diyorlar ya, Kur'an'ı Türkçe'ye çevirince manası kaybolur, derinliği gider, ilmi azalır. Öyle bir şey yoktur eğer Kur'an Allah'tan geldiyse.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Yahu siz neden bizim sizlere karşı meydan okumalarımızı her seferinde yanlış anlayıp bunun üzerine bir şeyler bina etmeye gayret edip temeli çürük olan fikirler ortaya atıp nihayetinde rezil olsanız bile özür dilemekten aciz ve uzak olarak gelip bu şekilde iddialarla insanların zihinlerini bulandırıyorsunuz? Yahu Allah'tan korkun diyeceğim de sizde öyle bir hadise yok. Ama en azından inandığınız bir kutsal değer varsa hani o kutsal değerden utanın. Bizi bizim söylediklerimizle eleştirin. Biz Arapça kutsaldır demiyoruz. Biz Kur'an-ı Kerim kutsaldır, Kur'an-ı Kerim Arapçası kutsaldır diyoruz. O yüzden Kur'an'da tahaddi ayetleri vardır, meydan okuma ayetleri. Ve Allah Celle Celaluhu meydan okurken Arapça gibi bir dilin benzerini getirin demez veya ortaya Arapça bir metin koyun demez. Bu Kur'an'ın bir benzerini getirin. Bu Kur'an'ın içerisinden 10 ayet getirin. Yahut bu Kur'an'ın bir suresine muadil sure getirin der. Yani burada kutsal olan Kur'an-ı Azimuşşan'ın lafız ve manasıdır. Ve Kur'an'ın lafzı Arapça olduğu için Kur'an ayetlerinin lafzı olan Arapça kutsaldır. Arapça dili kutsal değildir. Biz Arapçayı kutsal gören kimseler değiliz. Arapları da ayrıcalıklı gören kimseler değiliz. Sizin gibi üstün ırk anlayışımız yoktur bizim. Biz takvalı olanları üstün gören, Kur'an-ı Azimüşşan'ı ise kainattaki yegane benzersiz şey gören kimseleriz. O yüzden 14 asırdır benzerini getiremiyorsunuz ya. O yüzden bir mislini ortaya koyamıyorsunuz ya. O yüzden bütün sizlere karşı yapmış olduğumuz meydan okumalar hep havada kalıyor ya. O yüzden bunca Allah Celle Celaluhu 14 asır boyunca Müslümanları sizlere meydan okumaya davet etmişken bunca meydan okumalarımıza rağmen Kur'an'ın bir tek suresinin alternatifini getiremiyorsunuz ya. İşte bu onun eşsiz, benzersiz, kutsal, üstün ve ilahi olduğunun yegane delilidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.